Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi e, yeni serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni serimizin ilk bölümünü hatırlarsanız başımdan geçen en kötü olayı anlatmıştım. Şimdi de bu bölümünde e, şey anlatacağım. Şey anlatacağım diyorum. İşte bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. Sorduğunuz sorular birikmişti. Ben de hani onları cevaplayayım dedim. Ve hani bu seriye ne isim verelim onu da söylerseniz güzel olur. Aklıma güzel bir isim gelmiyor. Yaratıcı bir şey verirseniz aslında çok iyi olabilir. Öyle yavaş yavaş sorulara başlayalım o zaman. İlk önce sesi biraz kısayım. Evet, tamamdır. İlk soru. Batuhan Hakkın, izleyicilerinle iletişime nasıl geçersin? Facebook'tan eklesen olur mu? Sonuna kadar seninleyim. Sağ ol kardeşim. Ee, izleyicilerle iletişime bir tane Facebook grubumuz var. Oradan geçiyoruz. Platenci Tayfa diye bir tane takipçim açmış, dedi. Abi gel işte buraya şey yapalım, bizim grup yapalım, burada takılalım falan. Ee, biz de orada böyle konuşuyoruz. Aramızda sohbet falan ediyoruz. Ben oradaki so- tüm sorulara cevap veriyorum neredeyse. O yüzden orası bayağı samimi bir, samimi bir ortam. Siz de katılmak isterseniz açıklama kısmında linki olacak Facebook grubumuzun, Platen ya da kendiniz yazarak bulabilirsiniz. Platenci Tayfa diye. Oradan konuşuyorum genelde. Sıradaki soru Batuhan Ak- Batu, Batu Hakkan, kendi şeyini okuyorum. Nasıl bu kadar iyi surf yapıyorsun, videosunu çeker misin kalp? Ee, çekerim videosunu. Bir dahakinde nasıl surf yaptığım videosunu çekebilirim aslında. Nasıl iyi surf yapıyorum? Çok iyi yaptığımı sanmıyorum. Surf zor bir şey değil bana göre. Ben çok eskiden beri Bunny Hop ve hani C S ben dört yıldır oynuyorsam eğer, Go'ya ben zaten yeni başladım. Yani dört ay falan oldu. Onun öncesinde C S oynadıysam eğer bu hep şey sayesindeydi. Şey sayesinde diyorum. Ben hep e, ne oynadım? Nasıl derler? Normal adam vurma değil de hani hep Bunny Hop map'leri oynadım, surf map'leri oynadım. O yüzden benim oyunum daha gelişmiş diyebiliriz. Sıradaki soru Mert Yılmaz'dan gelmiş. Counter-Strike Global Offensive dışında hangi oyunları oynuyorsun abi? Ee, bu aralar Ori the Blind Forest diye bir oyun var. Onu oynuyorum. Ahmet Kıratlı diye bir takipçim attı. Onu da selam söylüyorum. Burada Ahmet izliyorsan eğer. Kalp kardeşim. Adamsın. Ee, onun dışında işte çok bir şey oynamıyorum. Başka oyunlarda da oynuyorum. Dur bakayım. Bakayım masa üstüme. Yo, onun dışında bir şey oynamıyorum yani. Genelde yayın falan izliyorum ya da C S oynuyorum. Ama oynamak istiyorum. Farklı oyunlar artık videolarını çekmek istiyorum. Hani Counter-Strike yanına bir şeyler de katmak istiyorum. O yüzden bana mutlaka yorumlarda güzel oyun önermeyi unutmayın. Çok önemli gençler benim açımdan. Öyle. Sıradaki soru Mert Bayram'dan gelmiş. Merhaba abi, ilk kez C S G O'da kutu açacağım. Sence hangi kutuyu açmalıyım? Önerin nedir? Bence hangi kutuyu açmalısın? Revolver case açabilirsin çünkü Revolver yeni geldi. Ve hani içindeki silahlar diğer eski silahlara göre daha para eder. O yüzden Revolver açmanı öneririm sana. Tavsiye ederim. Sıradaki soru Adaşım'dan gelmiş. Ee, sesinin Teoman'a benzediğini söyleyen oldu mu daha önce? Hayır. <laughs> İlk defa sen söylüyorsun. Ama yani Teoman'ın bilmiyorum sesi... Allah ilginç ya. İlk defa sen söylüyorsun yani. Her neyse.
Sıradaki soru. Süre, sürekli sıradaki soru demeyeceğim. Oğuzhan Tosun'dan gelmiş. Abi seni kırk dokuz aboneden beri takip ediyorum. Ee, bugün bana kasından God Knife Urban West çıktı. İster miydin? Abi seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. İsterdim. At, at bakayım onu sen. <laughs> Falan demişim. Yok kardeşim, hayırlı olsun. Tebrik ederim seni. Yusuf Erdem Akay sormuş. Abi sevgilinle kaç yıldır çıkıyorsun? Bir de sizin evde kaldım. <laughs> Hiç özele kaçtım biraz. Aynı özele kaçtın. Gençler şöyle özel sorular sormayın. Hani ilk ne zaman belli oldu, ne iş yaptın falan filan tarzı. Bunlara cevap vermeyeceğim. Ee, o yüzden sormaktan vazgeçin. Kaç yıldır çıkıyoruz? Şu an dokuz ay oldu. dokuz ay oldu sanırım. İşte on üç yok yirmi Mart'ta çıkmaya başladık. Oradan hesap yaparsınız. Deep Blue sormuş. Deep Blue sanırım Ferhat diye bir takipçim. İsmini hatırlıyorum. Ferhat olması lazım. Gel takipçilerimi takip ederim. Ee, Bursa'da yaşamayı seviyor musun diye sormuş. Evet, seviyorum Bursa'da yaşamayı. Bursa güzel bir yer. Hoş yani bence. Bir de benim oturduğum yerde hep öğrenci var. Yani gerçekten böyle küçük çocuk veya yaşlı insan görmeniz çok zor. Hep böyle kendi yaş grubumda insanlar var, o yüzden çok güzel oluyor. Yani seviyorum. Ama çok apaçı falan var. Onlar beni nefret ettiriyor Bursa'dan. <laughs> Yani sıradaki soru. Ee, Cengizhan Aydoğan sormuş. Oyun treni Assassin's Creed üç serisi eski unuttum yoksa bu soru demiş, pardon. Sıradaki soru Deep Blue sormuş yine. Ferhat, lise anılarını anlat demiş. Lise anılarım şöyle diyeyim, benim lise hayatım bok gibi geçti. Çünkü sınıftaki hiç kimseyi sevmiyordum. Bir iki tane arkadaşım vardı. Bir iki tane demek iki üç tane falan vardı. Yakın oldum. Ama hepsiyle kavgam olmuştur. Hepsiyle iyi zamanlarım da olmuştur. Şimdi hani kısacası güzel anım yoktu. Çok asosyaldim evden. Okula, okuldan eve falan yapıyordum da. Tabii ki de anım olmuştu. Şu an aklıma gelmiyor ama hani şey olmuş bir kere dokuzuncu sınıfta hocaya hoca bir tane arkadaş güldü diye niye gülüyorsun yoksa aynaya mı baktın demişti. Tüm sınıf falan gülmüştü. Ondan sonra tüm sınıf gülünce hoca da gülmüştü. Ben de hocaya dedim ki hocam niye gülüyorsun? Şey dedim, hocam gülüyorsunuz dedim. E ne olmuş dedi. Ben dedim ki yoksa siz de mi aynaya baktınız falan <laughs> demiştim. Ondan sonra tüm sınıf oğlum Batuhan sen salak mısın gibi şeyler demiş. Ne diyorsun falan demişti. Ben de dedim fark etmemiştim. Hocadan özür dilemiştim. Hoca da affetti. Nasıl affetti ben de bilmiyorum. Herhalde o da iyi laf soktum farkına vardı diyebilirim. Yani <laughs> her neyse. Next question. Bize biraz Rusça mırıldanır mısın? Mırıldanayım kardeşim de çok bilmiyorum. Bir tane cümle ezberlemiştim. Bakayım deneyeyim. Paset, bir dakika nasıldı? Pasevetiyete mini yapacalıysa araşıyor gatsinitsu. Şey demek bu. Bana iyi bir otel tarif eder misiniz <laughs> demek. Sırf en uzunu bu diye bunu ezberlemiştim. Sıradaki soru. Abi LoL'de Z videoları gelecek mi? Hayır. Bu nasıl bir soru lan? Ne LoL abi? LoL gelmeyecek.
Aa, bakalım. Evet. Aşağı iniyoruz. Yani çok güzel bir soru gelmiş. Ne tür müzik dinlersin? Ee, dinlediğim müzik türü kısacası şöyle. Hani güzel ne varsa onu dinlerim. Ki bence müzik türü diye bir şey olmamalı. Yani insan hoşuna ne gidiyorsa onu dinlemeli. İnsan her türden müziğe de açık olmalı. Sadece Türkçe rap dinliyorsa hani şöyle tipler var. Sadece Türkçe rap dinliyor. Rock müzik dinlemeye kapalı. Öyle bir şey yok yani. Hangisi hoşuna gidiyorsa bence onu dinlemelisin. Ama benim hoşuma genelde elektro, indie elektro falan dur. Elektro, elektronika mıydı lan? Adını hatırlamıyorum tam. Yani böyle tek kişinin yaptığı, pardon, experimental müzik. Elektro nereden çıktı? Experimental müzik hoşuma gidiyor. Yani böyle hani belirli bir ritme değil de farklı şeyler denemeye. Bunun da hani en iyi örneği Flume bence. Flume diye yazarsanız çıkar. F L U M E. Onun müzikleri çok güzel şarkıları. O tarz dinliyorum genelde. Onun dışında işte bu Tomorrowland'de çalan patlamalı şarkılar var ya, öyle diyeyim. Onları dinliyorum. Ee, söylemesi çok hızlı, yani hızlı söylenilebilen rap tarzı. Yabancı şarkıları çok seviyorum. Dilimin dönebildiği. Yani dilimin dönebildiği her şarkıyı çok severim söylemeyi. Genelde pop oluyor. O yüzden öyle yani karışık biraz. Ortaya karışık bir şeyler yapıyoruz. Sıradaki soru. <clears throat> Bakalım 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 bakalım. Gökhan Canlı sormuş. Abi sonraki videonda sevgilinle aranda geçen en enteresan bir olayı anlatır mısın? Eğer anlatamıyorsan okulda geçen enteresan olay. Anlatayım enteresan olay. Bunu hatta videodan önce düşünmüştüm. Bir gün şey oldu. Biz Ecem'le bu yaz İsviçre'de buluştuk işte. İsviçre'deydi o. Tatile gitmişti. Ben de yanına gittim. Otelde kalıyordum. Ondan sonra otelde ben anahtarımı kaybettim. Otel anahtarımı. Ve hani otel anahtarımı kaybettim. İşte ondan sonra söyledim anahtarımı kaybettim. Adam çok şaşırdı. Böyle inanılmaz şaşırmıştı. Yani anahtarı beraber kaybettik <laughs> kısacası Ecem'le. Ama ben suçu kendim alıyorum. Benim suçum da. Benim hatamdı. Sonra adam böyle bize baktı işte çok şey yaptı. Şaşırdı falan. Biz ne oldu falan dedik. İşte adam dedi ki sizi tebrik <laughs> ederim. on beş yıldır ilk defa bir kişi anahtarı kaybediyor falan dedi. Ben de şaşırmadım açıkçası. Neden? Çünkü Türk'üz yani. Türklerin, Türklerin her yerde bir ilki olması lazım yani. İşte otelde de kaybetmişiz anahtarı. on beş yılda ilk defa biz kaybetmişiz. Sağlık olsun. elli frank verdik. elli frankta ne yapıyor? O parayla yüz elli lira yapıyor. yüz elli lira girdi yani kısacası. Adam beni ne, komik olan da adam ne zaman beni görse otelde böyle yüzü aynen şöyle oluyordu. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi oluyordu. Yani sürekli böyle. Ve <laughs> ben de adamı gıcık olamıyordum çünkü tipi falan komikti baya. Öyle şöyle bir hikayeydi bu da. Başımıza böyle bir ilginç bir olay geldi. İlginç mi dersi bilmiyorum da.
Next question. Sormadan edemeyeceğim o kalem numarasını nasıl yapıyorsun? İnternette araştırdım. Çok iyi anlatanlar yok. Nereden baktın da yaptın? Şöyle bir site vardı. Pen Spinning Turkey diye. Arkadaşlar sonra site kapandı. Kalem çevirme Türkiye diye. Artık site bir şeyler yapmıyor. Hani o yüzden internetten e, aramanız lazım. YouTube'a da şey yazarsanız çıkar. Pen Spinning Tutorials. Yani kalem çevirme tutorials. Cartçurt yazarsanız çıkar, bir sürü şey var öyle. Ee, aynen bakabilirsiniz yani. Araştırın, kaynak çok fazla. İnternetten öğrendim ben genelde, YouTube'dan. Sıradaki soru. Ee, yorumlara bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Vodafone re- reklam yapmış. Dım, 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 dım. Bakıyorum. Abi C S G O takımı kuracak mısın? C S G O takımı derken böyle ciddi bir takım diyorsan kurmayacağız. Öyle bir zevk, zevkini oynayan insanlarız. Eğer böyle kendi aramızda diyorsan arkadaşça bir grubumuz var zaten beraber oynadığımız. Öyle. Sıradaki soru. Abi Platenoid'i neden kapattın? Murat arkadaşım sormuş. Platenoid'i kapattım çünkü o kanal artık ölmüştü böyle. Hani ölü bir atı tekmelemek gibiydi yani o kanalı tekrar canlandırmak. Harbiden hiçbir işe yaramazdı. Ee, yani o kanal bayağı kötüydü. Ben de yeni kanal sıfırdan başlayıp güzel abone kasmak istedim. Mesela orada yirmi bin abone varsa onun anca bini aktifti. O yüzden kapattım. Ay. Heh, güzel bir soru gelmiş. Mert Öz, Özce Güner. Heh. <clears throat> Abi hobilerin neler ve yapmaktan zevk aldığın şey ne? Zevk, yapmaktan zevk aldığın şey ne? otuz bir ne? Ha. otuz bir dışında otuz birden öyle saçma <laughs> sorular sormayın. Her neyse. <clears throat> Hobilerim neler? Ee, hobilerim bilgisayar oynuyorum genelde. Onun dışında işte hobi falan. Launchpad çalıyorum, kalem çeviriyorum, beatbox yapıyorum. İşte bunları yapıyorum. Ee, bunları da çok sık yapmıyorum yani. Bu aralar hiç yapmıyorum hatta. Launchpad falan çalmıyorum hiç neredeyse bu aralar. Onlar benim hobilerim işte. Yapmaktan zevk aldığım şeyler de bu oluyor. Öyle, onun dışında yapmaktan zevk aldığım şey böyle sabahın köründe kahve alıp böyle dışarıda oturup eğer vaktim varsa, işim gücüm de yoksa öyle hiçbir şey yapmadan beş on dakika sessiz bir şekilde oturmak, etrafı izlemek falan çok hoşuma gider. Özellikle metroda falan dışarı izlemek çok hoşuma gidiyor. Hani böyle tüm düşüncelerden arınmak falan çok iyi hissetmemi sağlıyor. Güzel yani, tavsiye ederim. Böyle bir kahve alın, oturun işte bir yere. İçin kahvenizi ve hani sorunlarınızı düşünmeyi bırakın. Hiçbir şey yapmadan. Sorunlarınızı düşünmeyi bırakın. Güzel oluyor yani. <laughs> Öyle. Yaşadığınız ana odaklanın diyeyim kısacası. Etrafı keşfetmeye çalışın, fark etmeye çalışın kaçırdığınız şeylere. Mesela yolu inceleyin, ağaçları inceleyin, kuşları inceleyin. Yavaş yavaş bunu her gün yapsanız çok şey değişecek hayatınızda, fark edeceksiniz. Neyse, konu sapıyor. Mustafa Gündüz sormuş, bundan önce bir kanalım var mıydı? Vardı. Platen oyunda yazarsan çıkan yirmi bin abonem vardı orada da. yüz otuz tane videom falan vardı. Oradan da eski videolarımı izleyebilirsiniz.
Batuhan Yağcı sormuş sıradaki soru. Abi yarın ölecek olsam bugün neler yapardın? Cevaplarsan sevinirim. Yarın ölecek olsam bu soru biraz üzüyor beni. Bugün neler yapardım? Ee, önce yirmi dört saatim olduğunu bildiğim için hiç üzülmezdim. Direkt onu nasıl kullanacağımı düşünürdüm. Ecem'i alırdım. Atlardık otobüse. Giderdik Yalo'ya alimin yanına. Öyle hepimiz çok güzel bir gün geçirdik. Yemek yerdik, gezerdik. Ne bileyim işte vakit harcardık falan filan. Öyle yani öyle bir gün geçirmek isterdim son günüm olsaydı. Yani pek bir hayalim yok şu an. Hani hayalim derken özellikle yapmak istediğim bir şey yok. E zaten ben hani nasıl desem hayatımı çok mutlu bir şekilde yaşıyorum. Şükür, <laughs> şükürler olsun. Yani böyle ne bileyim yarın ölsem hani Allah korusun çok pişman olmam. Hani daha yapacağım şeyler vardı gibi. Çünkü ben yaşadığım ana odaklıyım. Böyle e, nasıl anlatsam. Kendim böyle hayallerde kapılıp gitmiyorum. Tabii ki de hayallerim var. Gerçekleştirmek istediğim şeyler var ama ya ben içtiğim çaydan bile mutlu olan bir insanım yani. O yüzden çok şey yapmıyorum. Pişmanlık duymazdım ya da üzüntü. O yüzden yani normal bir günüm benim için zaten son günüm gibi olabilir. Çünkü ben her şeyden zevk almasını bilen bir insanım. Next question. Videoları nasıl çektiğini, editlediğini, bir de facecam olayını anlatabilir misin? Nasıl ses kayması olmadığını falan. Bunu anlatayım. Bunu merak edeniniz mutlaka vardır. Kullandığı program Action. Mirillis Action diye geçiyor eskiden. Şu an Action sadece diyebiliyorum. Ee, onun facecam'i kendisinde var. Kendi özelliği. Ben orijinal satın aldım. Cracklemeye çalışmayın. Orijinal satın alın, adamlar hak ediyor. otuz dolar veriyorsunuz. Sonsuza kadar kullanıyorsunuz. E, videonun üstüne facecam'i kendisi ekliyor. Ben yapmıyorum. O yüzden çok kolay ve hani dosya boyutunu çok küçük çıkartıyor. Video çekmene, çekmek isteyen arkadaşlar mutlaka Action kullansın. Her türlü Action. <laughs> Her türlü tavsiye ederim. Birçok kullanışlı özelliği var. Dosyalar küçük boyut kaplıyor. İşte F P S düşürmüyor. Görüntü kalitesi çok iyi. Facecam'i var. Ses kayması olmuyor. Harika. Ondan sonra Sony Vegas'ta da editliyorum bunları. Öyle yani. Kısacası bu. Tozan Tok sormuş vlog için. Ha pardon. Beni Steam'den niye engelledin diyor. Ee, Arda arkadaşımız sormuş. YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun? YouTube'dan valla yani daha bir şey kazanmadım diyeyim size. Öyle bir şeyler geliyor ama hani adam akıllı para falan kazanmadım. Anca döner ekmek ayran alacak para falan kazandım şu ana kadar. Ee, para kazanma açık kardeşim bu arada, kapalıysa açmalısın demiş. Yayın işte yayın da istiyoruz. Yayınları zaten Twitch'ten yaptığımı söylemiştim. Öyle yani o kadar kazandım falan düşünmeyin. Döner ekmek ayran alacak kadar kazanıyorum. Çok şükür. Karnım doyursun yeter. Adnan Naim Ateş. İzleyiciler C S G O atar mısın? Atacağız yakında. Biraz işlerimi halledeyim. Şu bir yerde çalışıyorum, o bitsin. Ondan sonra atacağız. Ee, Enes sormuş. Sakalın bıyığın ne zaman çıktı abi? Sakalın bıyığım valla bir iki yıldır adam akıllı çıkmaya başladı. Bir iki yıl değil de bir yıldır adam akıllı çıkmaya başladı. Şu an bayağı var. Bana göre bayağı var. Öyle yani son bir yıldır falan. Sü- Süben Heh, yok soru değilmiş o. Sorulara bakıyoruz. Bakıyorum bakıyorum. Ee, Batıkan Demirci sormuş. Hocam benim sorum şu. İlk olarak yaşınız kaç ve TeamSpeak üç kurmayı düşünüyor musunuz falan filan. Yaşım on dokuz. TeamSpeak üç kurmayı düşünüyor muyum? Ee, şu an düşünmüyorum. Aklımda yok. Hüseyin sormuş. E-Spor'da tuttuğun takım var mı? Varsa hangisi? Ben EnVyUs. Soru olarak cevap vlogunda cevaplarsan sevinirim abi. Falan demiş arkadaşımız. Ee, valla Fnatic olabilir ya. Fnatic yok pardon pardon şey Cloud nine. Ben bu soruya önceden cevap vermişim. Cloud nine'ı çok seviyorum. Çok iyi olmasalar da üyelerini tek tek seviyorum. Hani Nothing'in komikliği olsun, Shroud'un hani hiç beklemediğimiz hareketleri olsun, Freakazoid'in salaklığı olsun. Yani ben her bir üyesini ayrı ayrı seviyorum. O yüzden Cloud nine derim. Öyle. Ee, Ahmet Kerem Ekren sormuş. Abi dünyaya zombiler saldırsa ne yapardın? İsmimi okursan sevinirim. Valla en büyük çantamı alırdım, sırtlanırdım. En rahat kıyafetlerimi giyerdim. Ondan sonra en rahat ayakkabılarımı giyerdim. Bir markete saldırırdım. Direkt böyle paketli doyurucu şeyler ne varsa doldururdum hepsini. Bıçak falan alırdım yanıma. Balta malta bulabilirsem balta alırdım. Sonra eşimi kurtarırdım. Beraber zombileri yarı yarı Yalova'ya kadar <laughs> giderdik sonra ailemle birlikte. Öyle bir şeyler yapardık, zombileri öldür öldür olabilir. Onun gibi. Başka soru bakıyorum. Dım dırırırırım dırırırım dım. Hop yukarı kaymış. Ben diyorum niye aynı soruları okuyorum. Soru sormuşum gibi cevapla demiş birisi. <laughs> Nasıl cevaplayayım? Nasıl cevaplayayım? Dım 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 dım. Ee, bir arkadaşımız şey demiş. İsim yok. Kalem çevirme videosu çeker misin? Valla çok istek gelirse çekerim. Onun dışında çekmem çünkü alakası yok kanalla. Onun gibi. Ee, tamam sorular sanırım bu kadar. Bir daha yenileyim bakayım. Başka soru geldi mi? Eh. Sırf sana soru sormak için Twitter açmış bir arkadaşımız. Nick'i yazmış. Şu ana kadar başına gelen en talihsiz olayı anlatır mısın demiş. Ee, başıma gelen en talihsiz olay valla hatırlamıyorum da. Kutu açarken falan Asiimov'u bir santimle falan kaçırmıştım. Bir sürü şeyi bir santimle falan kaçırdım. Onlar olabilir. Ama daha talihsizleri vardı tabii. Tabii ki de vardır ya. <laughs> Onun gibi. Dın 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 dın. Bu kadar işte. Sorular bu kadar arkadaşlar. Ee, Twitter'dan soru sorarsanız tekrar böyle bir video çekip cevaplayabilirim. Kendinizi görmüş olursunuz. Ee, aslında şey yapacaktım böyle. Soruları tek tek hani koyup hepsine Nasıl yapsam? Soruların hepsini tek tek böyle ekrana fotoğraf olarak koyup yapacaktım. Ama video yirmi dakika olmuş, görünce şok oldum yani. O yüzden hani böyle bir şey yapamayacağım. Ama isminizi okumuş oldum sonuçta. Ee, öyle yani. Kendinize iyi bakın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sıradaki video ne hakkında olsun, ne üzerine konuşayım yazarsanız da sevinirim. Öyle işte. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Çıkışı bile ters yaptım. <laughs> Neyse. Bay bay.